Ben aslında kendi danışanlarımda bunu çok basit bir şekilde şöyle anlatıyorum. Her gece uyurken gözlerimiz sağa sola hareket eder ve o gün yaşadığımız olayları uygun çekmecelere yerleştirir. Ama bazı olaylar vardır, işte onları yerleştirecek çekmece bulamaz. Bunlara travma diyoruz. Travmalar o boşlukta asılı kalırlar ve duygu dünyamızı etkilemeye devam ederler. Bu annenizin size topluluk içerisinde kızması olabilir, birinin size öf demesi olabilir, deprem gibi büyük bir olay olabilir, geçirdiğiniz bir kaza olabilir, hiç fark etmez. Ama benzer bir durumun yaşanacağı hissi, korkusu, kaygısı insanın yaşamını etkilemeye başlar. E, bu noktada travmaları ele alabileceğimiz güzel bir teknik E M D R. E, çeşitli terapi teknikleri var tabii ki. E M D R'da özellikle travmalarla kullandığımız bir teknik ve e, hızlı yol almamızı sağlayan, kısa sürede yol almamızı sağlayan bir teknik. E M D R ile birlikte işte o boşlukta asılı kalmış olan travmatik anılarımızı yeniden ele alıp uygun çekmecelere yerleştiririz.